Bombardıman böceği var, bombardıman böceği. Su kenarlarında yaşıyor. Boyu ne kadar biliyor musun? Tırnak kadar. Böyle kabadayı bir böcek yok. Böyle herkese dikleniyor, herkese atar gider yapıyor. Allah öyle bir mekanizma koymuş ki bu bombardıman böceğine. Düşmanı yaklaşıp tehlikeyi hissettiği anda biber gazı gibi saniyede 500 atış yapıyor. Peygamber devesi onun yanında bu kadar oluyor. Peygamber devesini püskürtüyor. Kurbağa yiyor onu. Kurbağa ne olur bak, şu tırnak kadar kurbağa, dev kadar. Kurbağa yiyor, birkaç dakika geçiyor, kusmak zorunda kalıyor midesinden. Kurbağa kaçıyor, hayatına devam ediyor. Nasıl oluyor peki bu? Tehlike anında iki ayrı kanaldan ortak kazana bir sıvı birleşiyor. Onlar da hidrojen peroksitle hidrokinon. İkisi birden iki ayrı kanaldan birleşiyor. İnanılmaz bir tepkime oluşuyor. Tepkime sonucu kazandaki sıcaklık 100 dereceye çıkıyor. Su kaynaması ha, elini sokabilir misin? 100 dereceye çıkıyor tepkime sonucunda. O arkasındaki hortumu 270 derece büküyor. Saniyede 500 atım, yoksa kendisini vuracak. Saniyede 500 atım, atımların teki saatte 36 kilometre hız. Şu hikmetin perde arkasındaki zatı bir düşün ya. Tırnak kadar böceğe taktığı savunma mekanizmalarına bakar mısın? Bunun hayatı nerede? Bu nereden besleniyor? Nereden rızıklandırılıyor? Hayret verici bir şey.